Ne yapıyorlar senin elini? Elinden arkadaşlar şimdi kalıp çıkartacaklar Elif'in.
Evet.
İstanbul'daki video bu değil mi? Madame Tussauds'daki.
Hı?
Bak hazırlandı, çıkıyor.
Ben Madame Tussauds'a en çok bunu yapmak için gitmek isterdim.
Evet onu ama şimdi hadi gidelim öbür evde şimdi onu da gösterelim. O elimiz duruyor çünkü.
Evet.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Instagram 9. çekiliş için biz hazırız. Şimdi önce buradan da alacağımız bir iki şey var. Onları da alalım. Diğer tarafa gidiyoruz arkadaşlar. Orada her şeyi size soracağız tek tek. Ve Elif'le Berkay'ın evi ne hale getirdiğini de size göstereyim bakın. Evi böyle karıştırdılar. Her tarafa oyuncakları getirdiler. Kim toplayacak şimdi burayı Berkay? He? <laughs> Ne kadar da güzel. Hepiniz aynı anda sen dediniz. Hadi buradan alacaklarımızı alalım gidelim diğer. Hayır. Tabii ki hayır. Niye ben yapıyormuşum? Siz dağıttınız, siz toplayacaksınız. Oo, artık burada hiçbir şey yok ki. Aa, buldum. Çok güzel bir şey buldum. Barbie ambulans. Arkadaşlar aslında Elif onu verdirmek istemiyordu ama tamam söz. Barbie ambulansı bu çekilişte soralım arkadaşlara. Eğer onu kabul ederlerse biz o zaman sana bir tane Barbie ambulans alalım, tamam mı? Hadi onu alalım bir. Bir de bu şeydi galiba değil mi? Mutfak mıydı bu? Bunun içindeki mutfak bunun içindeki. Bir de bunu götürelim diğer tarafa. Tamam evet, Berkay'a ondan açmamıştık, onu da götürelim. Berkay da orada onunla oynasın. Hadi gel. Al oğlum onu sen gel. Gel sen de bununla oynayacaksın. Oğlum onu ne yapacaksın şimdi? Onunla ne işimiz var? Hop. Yok, bunun resmi yok ki Lera. Bu böyle şey. Bu ne biliyor musun? Bak bak. Şu işte şu. Şu mutfak. Heh, bunun aynısı işte. Bunun pembesi.
Ha.
Bunun pembesi mi hepsini?
Evet.
<laughs> Fark ettin mi baktım? Ben de fark etmeden dedim şöyle bir göstereyim arkadaşlar diyecektim.
Bunu gözüm kapalı da oynayabiliyorum bunu.
Çalabiliyorum diyeceksin, oynayabiliyorum demeyeceksin.
Çalabiliyorum.
Çok güzel.
O
Bravo. Heh, orada aç bakalım, aç aç aç. Oradan seçelim işte. Önce bir kere şunlardan bir tane tuvalet trouble alalım. Ondan sonra bir tane Barbie Dreamtopia evlerden alalım.
Chelsea. Chelsea alalım.
Ondan sonra Lala Pops'i alalım bir tane, soralım bunu da arkadaşlara. Barbie'nin neyi bu? Aa, Chelsea'ymiş bu. Barbie diyordum. Barbie'nin Chelsea'nin evini alalım.
Lan.
Arkadaşım eşek alalım.
Evlerin hepsi Dreamtopia mı? Bu Dreamtopia. Bu Dreamtopia.
İstediğim top ya.
Bunlar da Dreamtopia. Prenses ev de vardı. O nerede? Chelsea'nin evini aldık.
Küçük adada olabilirler mi acaba?
Hadi gidelim bir de oraya bak.
Yok, dönmüyor.
Dönüyor, dönüyor. Dönüyor kızım işte, gördün mü? Arkadaşlar bu Elif'in eli. Tam bir sene önce biz ne zaman gitmiştik İstanbul'a? Madame Tussauds'a. Hadi bunu çıkaracaksın ha. O ışık renk de değiştiriyor bu. O yeşil oldu. Wow, şimdi çok güzel görünüyor Elif. Mavi oldu. Süper. Ama korkunç değil mi ya bu el?
Korkunç.
<laughs> El hareketi. Getir bakayım şimdi elin rengi biraz değişmiş mi? Lera bir açabilecek misin ışıkları Lera?
Nasıl yani?
Elin değişmiş mi bakayım? Büyümüş mü elin? Yo, aynı. Sanki bu daha büyük gibi. <laughs> Daha önce, yoksa küçülüyor mu Elif elin? Daha büyük gibi şimdi. Bırak bakalım. Çok güzelmiş ama. Ya ben çok sevdim bunu. Onu işte böyle tutmak lazım bunu. Anladın mı?
Evet.
Üzerine bunu koyduğun zaman güzel görünmüyor.
Ой, там халат.
Şu şeyden mesela alalım bir tane o tüylü köpekten. Aynen öyle. Alalım. Oo bak işte o değişik ev işte. Onu da götürelim. Tamam. Bak bunlar hep seç. Tamam bu üçü bir. Ondan sonra Barbie fil alalım bir tane seçenek. Heh, Baby Alive alalım bir tane seçenek. Lala Dur şu gene ahşap evden de alalım. Bak biz bir tane ahşap ev açamadık ha. Kaç tane hediye ettik arkadaşlara. Biz hiç açamadık da. Onu da götürelim. O biraz ağırdır kızım. Ağır mı? Bir tane de Pie Face Cannon alalım. Heh, onu da götürelim. Tamam, jimnastik de alalım bir tane. Bir tane de peynir kapanı alalım. Tamam, onu da aldık. Başka? Dreamtopia. Baby Alive de aldık. Dreamtopia da aldık. Kaç tane oldu şimdi? Oo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 yeter bu kadar. Çünkü bakarsın sonra ikileriz onları. Biz 10 tane arkadaşlara şimdi şey seçtireceğiz. Hediye seçtireceğiz 10 tane. O çok güzel o tabii, o çok güzel. Bir de bu var 20. Mutfakta var 20. Tamam. Ambulans mı? Ambulans mı prenses ev mi olsun? Tamam, doğru söylüyorsun Elif. Ambulans. Bu çekilişin top hediyesi ambulans olacak ya. Tamam. Söz sana hemen alacağız bir tane, tamam mı? Eğer ambulans seçerlerse. Oğlum sen neyle uğraşıyorsun Berkay? Ne yapacaksın şimdi? Havuza mı gideceksin? Denize mi gideceksin? Onunla uğraşıyorsun ha?
Banyo.
Banyoda yüzeceksin. Açı verelim mi hadi? Hadi dur. Tamam tut. Tut hadi. Çek. Çek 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 çek. Çek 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 çek. Hoppa. Tamam, bravo Berkay. Simit açtın. Aralık ayında simit açtın. Tarihe geçtin. Ne olacak şimdi bu? He? Nerede yüzeceğim bununla? Yarın bahçede çimlerin üstünde yüzersin artık. <laughs> Ne yapacağım? Başka bir ne işe yarayacak? Sonucunu bekliyoruz arkadaşlar. Instagram'da sorduk. Ambulans mı yoksa prenses ev mi seçeceksiniz? Bakalım, ben merak ediyorum gerçekten. Bence ambulans seçecekler. Sizce?
Bence ambulans. Sence de mi ambulans? Şimdi ikinci şeyimiz ne olsun? Hangisi olsun? Yok. Chelsea evle ahşap ev mi olsun? Veyahut da şey olsun. Ahşap ev olsun. İki tane evin arasında bakalım hangisini seçecek. Sence hangisini seçecekler? Chelsea mi?
Evet.
Bence ahşap ev seçecekler. Çünkü ahşap ev her zaman kazanıyor diğerine karşılık. Hadi. Şöyle durun bakalım. Bence burada ahşap evi seçecekler, biliyor musunuz?
Bence
Göreceksiniz. Bak çok her zaman çünkü öyle oluyor. Ahşap ev hep kazanıyor. Üçüncü seçenekte bu tüylü. Ben bunu çok Elif'in de aşkı arkadaş. Yoksa Baby Alive mi olsun? İkisinden birisi. Ha, Elif'in aşkı o arkadaşlar. Tüylü. Şimdi şöyle bir fotoğraf da yapacağız. %72 ile ambulans önde şu anda.
baba.
%53 ile de ahşap ev önde. Gördünüz mü? Ahşap ev daha hızlı gidiyor. <laughs> Acayip yakıştı Berkay. Süper oldu. Çok yakıştı. Bravo. Daha hala bebekliğini kutluyorsun yani. Devam et. Üçüncüde de 57 ile tüylü önde. Tüylü Baby Alive'dan daha çok seçilmiş. Vay be. Ama dur bakalım, daha bitmedi. Devam edelim şimdi. Üçüncüyü söyleyelim. Dördüncüde hangisi olsun? Dördüncüde şey olsun. Barbie Dreamtopia filmi yoksa Pie Face Cannon mı? Şimdi dördüncüde de arkadaşlar bu ikisinden birisi Pie Face Cannon veya Barbie Dreamtopia fil. Siz seçiyorsunuz gene. Sizce hangisi?
Dreamtopia. Bence de.
Bence sanki Pie Face daha iyi gibi ama. Şimdi kaç oldu? Bir saniye. 1, 2, 3, 4. Şimdi beşinci geliyor. Beşinci de Lollipopsy mi olsun? Pembeli mi olsun? Evet. Lollipopsy mi olsun? Yoksa Monopoly mi olsun? Arkadaşlar gene siz seçiyorsunuz. Hangisi sizce? Kazanıyor Chelsea'ye karşı. Var ya 60'la ahşap ev önde gidiyor şu anda. Ondan sonra Baby Alive kazanıyor şu anda. %61 ile. Ondan sonra Pie Face Cannon kazanıyor, biliyor musun? Wow, file karşılık Pie Face Cannon kazanıyor. En sonucunda da Monopoly Para Yağmuru %57 ile. Enteresan, ben kesin Lollipopsy'yi seçerler diyordum.
Bunda ise kim kazanır?
Bunlar da tüylü kazanıyor galiba. Yok, bir daha bakacağım ona, tüylü müydü yoksa Baby Alive mıydı? Ambulans, ahşap ev, yok Baby Alive bayağı bir farklı Baby Alive, evet. Ondan sonra Pie Face Cannon ve Monopoly Para Yağmuru. Ama birazcık daha bekleyeceğim.
Pufudukçuk kaybetti.
Bir tane daha soru soralım. Pofucuk kaybediyor. Pofucuk. Evet. Şimdi aslında biraz böyle karıştırmış olacağız ama olsun. Hiç önemli değil. Burada da Pinypon neydi bu? Fashion mı? Yoksa arkadaşlar ahşap mutfak mı? Bence ahşap mutfağı seçecekler. Bilemiyorum, bakalım göreceğiz şimdi. Evet, ahşap mutfak bu arkadaşlar. Hem de pembesi. Lera'nın elindeki o. Bakalım. Bence ahşap mutfağı seçerler ama bu Pinypon'u ben çok seviyorum da büyük ihtimalle arkadaşlar onu seçer. Oluşmuş bunlar yaklaşık. 700-800 kişi katılmıştı. Dur şimdi ben size göstereceğim.
Hangisi? Birincide kesinlikle ambulans %72 ile. Ambulansı alalım oradan. Ambulansı en başa koyalım. O birinci hediyemiz bu oluyor. Ama bunların yanına başka şeyler de koyacağız arkadaşlar birazdan. Birincisi ambulans. İkincisi %60'la ahşap ev. Bayağı bir fark atmış ahşap ev. Kime fark atıyor? Hem de Chelsea eve fark atıyor. Ben size demiştim bak. Ahşap ev her zaman kazanıyor. İkincide ahşap ev kazandı. Üçüncüde de arkadaşlar Baby Alive. %61 ile bayağı bir farkla kazandı. Üçüncüde Baby Alive. %61 ile Baby Alive. Daha sonra Pie Face Cannon dördüncüde %53'e 47. Aradaki fark az ama bayağı katılan fazla olmuş. Berkay bir ablayı rahat. Tamam, Pie Face Cannon'da o da dördüncü kazan. Sonra Pie Face Cannon %57 ile para yağmuru. Lolo Popsy'ye karşı %7 ile para yağmuru. Evet, o kazandı. Bunlara daha katılan çok az. Onun için bunu biraz daha bekleyeceğim. Kaçıncı olacak o? 2, 4, 5. Bu 6. olacak.
Yok, bu yedinci.
6, ha pardon, 6, 7. olacak. 7.'de de Chelsea eve karşılık tüylü olsun. Toilet Trouble'la Chelsea Fil. Hangisi bakalım sizce seçecekler? Bu da 8. olacak. Hadi. 8. de arkadaşlar bunu size sorduk. Toilet Trouble mı yoksa Chelsea ev mi dedik? Chelsea fil mi dedik? Bakalım hangisini seçeceksiniz? Bıraksan düşeceksin. Bak şimdi düşeceksin aşağıya, yuvarlanacaksın. Ben size demiştim uzak ara şey kazandı. Söyleyin adını. Şu o mutfak kazandı. Mutfağa koyuyoruz. Kaçıncıya? 7. miydi bu? Bu 6. 6. Oyuncak mutfak. Ahşap oyuncak mutfak arkadaşlar. Bu çok güzel bir şey, oyuncak ve de siz de onu seçtiniz. Hangisine karşı? Pinypon Fashion'a karşı. Şimdiye kadar böyle. Dur bir sonrakini de söylüyorum Lara. Ona da bayağı bir 300'e yakın katılan olmuş. Dur onu da söyleyeceğim şimdi sana. 59'a 41. Yani o da artık değişmez. Chelsea ev. Chelsea ev kazandı. Yani 3, 6, 7. de Chelsea ev kazandı. Tüylü sen gene mi yenildin? Kaldı orada, Chelsea ev gidiyor. 59'a 41 çünkü artık bu değişmez. Bir sonrakinde de şu anda fil önde gidiyor ama arkadaşlar Chelsea'nin fili, ama o belli olmaz daha, o değişebilir çünkü çok az katılım. Tamam, arkadaşım eşeğe karşı peynir kapanı mı olsun yoksa jimnastik mi olsun? Tamam, peynir kapanı olsun. Tamam. Arkadaşlar 10.'da da bu ikisini soracağız. Sizce Elsa'nın bu küresi mi yoksa Da Vinci'nin bu seti mi? Play-Doh Da Vinci'nin bu seti mi? Hangisi bakalım? Sence? Bence küreyi seçecekler. Hayır hayır, tamam. <laughs> Arkadaşlar burada bir savaş oldu az önce. Bir yastık savaşı yaptık. Berkay yastık savaşı istediği zaman bana bir yastık getiriyor. Tamam bitti artık, bitti lütfen. Lütfen bir sakinleşin lütfen, bak elimde kamera var. Al tamam bitti artık oğlum, savaş falan bitti. 10. sorumuzu da sorduk arkadaşlar. 10. soruda da arkadaşlar şu ikisini sorduk size. Da Vinci'nin setiyle Elsa'nın şu küresi hangisi olsun diye. Şimdi bu soruların cevaplarını bekliyoruz.
Çok yoruldum. Hayır, ben yoruldum artık. Tamam, artık ben savaş yapamam. Lütfen, bitti. Bitti. Gel buraya, tamam gel. Gel hadi gel. Gel tamam gel. Ha, hadi. Tamam gel, kim kazanacak hadi. Hem kaçıyorsun, hem savaş istiyorsun, hem de kaçıyorsun. Ha. Ne olacak şimdi? Bitti. Artık değişmez. Yani 300'ün üzerinde katılım olmuş. Barbie fil. Chelsea fili getirebilirsiniz. 8. o oldu. 9. da peynir kapanı. Peynir kapanı kazanmış 9'da. Hem de bayağı bir farkla. %71'e %29. Evet. 10. da Play-Doh Da Vinci kazanmış. Hem de uzak ara farkla Da Vinci kazanmış. 74'e 26. Hayır oğlum, yok artık, yok. Artık olmaz. O yoruldu baba çünkü artık onu koyar mısın lütfen oraya? Aferin. Aferin benim akıllı olma. <laughs> Yok öyle ama ağlayınca olmaz. Evet arkadaşlar, bunların hepsini siz seçtiniz arkadaşlar. 10 tane hediye. Şimdi bunların yanına biz değişik oyunlar, şeyler koyalım. Ek oyuncaklar ve kitaplar koyacağız. Nutukla Elif 10 tane nutuk, 10 tane de normal hikaye kitabı kızım getir. Yanına bir tane satranç koyalım. Tamam, kitap koyalım. Tamam, Define Adası olsun. Bir de nutuk bir tane de. Tamam. Şimdi ahşap evin yanına bir tane Da Vinci koyalım. Bir tane kitapta bir tane nutuk, bir tane de Küçük Prens. Ahşap ev. Baby Alive'ın yanına tamam bir tane bu. Bir de kitap. Tamam. Bir nutuk, bir tane de falaka kitabı. Şimdi Pie Face Cannon'ın yanına bir tane Bilingles ve yine bir nutukla bir tane de hikaye kitabı. Hangisi bu? Denizler Altı mı? Yok.
Şöylesi var mı? Garanti.
Kaptan Grant'ın çocukları. Tamam. Para Yağmuru'nun yanına da şey koyalım. Bir tane Da Vinci koyalım. Gene bir nutuk. Ve Andersen'den masallar. Oğlum onu öyle şişiremezsin ki. Koydun değil mi onu? Ahşap mutfağın yanına bir de nutukla şey getir kızım. Tamam. Burası da tamam. Chelsea evin yanına bu Kinit Cool. Bu örgü yapmayı öğret. Gene bir tane şey. Nutukla bir de hikaye kitabı. Pinokyo mu?
Evet.
Ha, çok güzel. Tamam. Pimponi. Barbie filin yanına. Peynir kapanın yanına tamam. Bir tane kum boyama koyalım. Hello Kitty kum boyama. Bir tane nutuk. Bir de kitap. Şu. Tamam. Sonuncuda ne kaldı? Ha, Play-Doh set. Yanına bir tane hedef 5 koyalım. Gene bir nutukla bir tane de hikaye kitabı kaldı. Güzel. Süper. 10 kişi arkadaşlar tamamladık. Bu çekilişte arkadaşlar süreyi biraz uzun tutacağız. Ayın kaçına kadar olsun? Tamam. Biz bunu zaten ya 7'sinde ya 8'inde yayınlarız. Ondan sonra ayın 15'ine kadar arkadaşlar katılım şansınız olacak. En son 15'inde katılma şansınız olacak. Ondan sonra iki arkadaşımızı yedek yapacağız değil mi? İki kişi yedek olacak. Yapmamız gereken de Prenses Elif ve Lera'nın altına iki arkadaşınızı etiketleyeceksiniz.
İki arkadaşınızı etiketleyeceksiniz yorumlara bu fotoğrafın altına, bunun altına bir fotoğraf yapacağız. Şimdi şöyle geçin, ben fotoğrafınızı yaptığınıza göre arkadaşlar. Şimdi ben bu videoyu yayınladığım zaman aynı zamanda Instagram hesabında da bir tane fotoğraf yayınlayacağım. Onun altına yorum yapacağız arkadaşlar. Instagram hesabını takip edeceğiz. Instagram hesaplarında iki tane Prenses Elif Official, bir de Prenses Elif ve Lera'yı takip edeceğiz arkadaşlar. Bir de onun altına yorum yaptığımız zaman iki arkadaşımızı etiketleyeceğiz. Sizleri çok kocaman seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Kocaman öpüyoruz. Bay bay. Alo. Sen de bir bay bay yap bakayım.